Aracımız Seat Arona Xcellence pakettir. Araç kırmızı renginde olup bir altı motor ve doksan beş beygir gücüne sahiptir. iki bin on sekiz model olan aracımız kırk sekiz bin beş yüz kırk kilometredir. Orijinal boya ve değişensiz hasar kaydı yoktur. Aracımız beş kişiliktir. Aracımızın bagajı dört yüz litre hacme sahiptir. Aracın ön koltuk sırtlarında saklama cebi, parçalı katlanabilir arka koltuklar, isofix çocuk koltuğu sabitleme düzeneği, arka kapılarda çocuk kilidi, çift kademeli bagaj zemini ve bagaj aydınlatması bulunmaktadır. Aracımızda opsiyonel özellik olarak dijital gösterge paneli, sekiz inç dokunmatik renkli ekranlı radyo C D M P üç çalar, yol bilgisayarı, anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi, otomatik klima, deri direksiyon simidi, deri kaplama el freni, deri kaplama vites topuzu, ön kol dayama, çok fonksiyonlu direksiyon, xcellence döşeme, krom yan cam çerçeveleri, elektrikli katlanabilir yan aynalar, ambiyans aydınlatması, kendiliğinden kararan iç dikiz aynası, yükseklik ve derinlik ayarlı elektromekanik direksiyon, elektrikli ön ve arka camlar, ön park sensörü, park asistanı ve geri görüş kamerası, arka park sensörü, lastik basınç uyarı sistemi, hız sabitleme ve sınırlama, yokuş kalkış desteği, altı hoparlörlü ses sistemi, Bluetooth bağlantısı bulunmaktadır. Araç hakkında daha fazla detaylı bilgi için dokay iki nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilir veya sıfır beş otuz iki üç yüz on üç çift sıfır on üç nolu numaramızdan bizleri arayabilirsiniz.